Öncelikle selamlar, ben Aludhx ve bugün sizlerle birlikte CSGO Cases'teyiz ve 11 dolarlık mükemmel bir bakiyem var. Eğer siz de siteye gelip arkadaşlar buradan kontür yükleme kısmı olarak çevirmişler. Çok komik ama referans kodu kısmına Aludhx yazarsanız ve kodu kullan derseniz siz de 10 dolar yüklediğinizde sizlere 11 dolar olarak gelecek. %10 yükleme bonusu var, haberiniz olsun. Eğer siteye ilk defa kayıt oluyorsanız da bedavadan 1 dolar bakiyeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kodumu kullanıp depozit yaparsanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Bu seride arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Düşük bakiyeyi test edeceğim. Hani siz de siteye girdiniz mesela 10 dolar az bir bakiye, 300 lira bir bakiye. Eğlenmek istediniz sitede. Bir de katlamak istediniz. Neler yapabilir? Bilmiyorum, belki çok kısa olabilir video. Bu arada CSGO Cases sponsorluğu için çok teşekkürler. Arkadaşlar kullanıcı kasalarına girelim. Ben resmi kasaları beğenmiyorum size, yalan yok. 24 saat. İnsanlar açıyorsa bir bildikleri vardır kardeş diyelim. Profit %100, 32 cent, %37 şansla bunu veriyor. Bir tane bir açalım. Bu arada %100 gerçek bakiye, haberiniz olsun. Bunu ver, bunu ver, bunu ver. Güzel profit, harbiden profit şu an. Güzel, güzel oldu bak. Aga, bundan bir tane açalım. Bence bu kasa bizi sikecek çünkü ben öyle hissettim. Knife %100 vermez aga, haberiniz olsun. I love CSGO cases. Ben de CSGO cases çok seviyorum. Sırf böyle yazdığı için aga %13 şans ama bu kasayı boş verin arkadaşlar. Bu kasaya girerseniz Einstein bizi yatırır gibi geldi bana. Free 3 euro. 15 şans. 5 tane açalım. 3 dolar verdik. Bir tane vermesi lazım mantıken. Bir tane verdi, evet. Güzel, güzel. Hoşdur. Güzel. Şu an küçük küçük de olsa katlıyoruz arkadaşlar. Bu en çok açılan kasaları her türlü öneriyorum bu arada. Hani kazanma şansınız oluyor. İnsanlar boşuna açmıyor bu kasaları. Knife and Profit. Blue Weapon Case. Bırak. %80 profit. Bir tane bir çakalım. Paramız var o kadar. Hadi abi %80. %80'i tutturalım. You later. Bilmiyorum şu an fiyatı 5.51. Çok iyiyiz. 3 dolar kalsın arkadaşlar bir. Upgrade bu sitede çok keyifli arkadaşlar. Şu an itemlerimiz ne kadar? 8 dolar. Küçük de olsa bir karımız var. Bu AK'yi ben bir 10x'te bir yakmak istiyorum. Şuraya bir atalım. Sol diyelim. Gelmedi. Zaten geleceğini beklememeliydik bence. Peki bu USPS'i 2x yapsak. Şu Furia sticker'ını alsak sağdan. Ne olur gel. Çok güzel. Furia Holo Stockholm 2021 aldık arkadaşlar. Bu arada ek bir bilgilendirme yapayım. Eğer hani Discord kullanıyorsanız açıklamalardaki Discord linki kısmından gelerek arkadaşlar Discord sunucumuza katılarak siz de hemen bakın şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi abone rol alma kısmına abone olduğunuzda SS'ini atırsanız Discord sunucumda her gün düzenli çekilişler düzenliyoruz. 1 dolarlık oluyor, 2 dolarlık oluyor, 50 centlik oluyor. Ne gelirse şansınıza katılın, şansınızı deneyin. Hem benimle oyun oynamak gibi şeylerde erişebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Arkadaşlar bu See You Later'ı ben müzik kitine bastım bile ya.
Hissetmiştim ama ya. Hissetmiştim ama ya. O müzik kitini alacağım oğlum. Nerede o? O zaman şu mükemmel sticker'ı soldan ver. Hadi. Kurbanın olayım yeter. Heh. Güzel. Bunun gelmesi gerçekten çok önemliydi arkadaşlar. 12.86. Bunu hemen bir satalım. Öncekilere takılmayın bu arada. Sitede ben de aktif olarak oynuyorum. Haberiniz. Her zaman video çekmiyoruz ama site çok güzel. Haberiniz. Arkadaşlar 15 dolara bu sitede katlayabilirsiniz. High profit diyor mesela. 5 dolar veriyorum. %35 şansla. Abi aslında çok iyi kasa bu arada. Bir tane bir deneyelim. Verebilir çünkü. Ben verebileceğini hissettim. Güzel güzel güzel. Ver bunu, ne kadar bu? Bu 5 dolar falan bu arada bu da. Tamam 5.87 al, verdim al. Bir tane daha açalım aga. O boktan AWP Safari Mesh'i vermesen yeter. Güzel güzel, bu da 5 dolar falan. StatTrak mi yoksa? Yok. Bir an şu sandım arkadaşlar. Bir an şu var ya StatTrak'i sandım ya. Bir tane daha açalım. Beğendim bu arada, kasa harbiden güzelmiş. Bu arada eğer siz de kasa yapıp bana atabilirsiniz. İsterseniz açarım sonraki videolarda. Bu ucuz diye biliyorum ya. Oo, 6 dolar 10 cent. Buradan bir güzel bir kar yaptık bu arada. High profit kasasından. Birini bastım aga sağdan. Geldi. Çok güzel. 8.77 yaptık bu arada. Tek skin. Ben bir de şu Living Color'ı, bu stickerlar çok güzel bu arada. Çok hoşuma gidiyor. Soldan yolluyorum. %60 şans. Verdin güzelim. Mükemmelsin. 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 Arkadaşlar bunu da 1,5 katı değil, 2 katında şu Winter Case yapıyoruz. Hadi lan. Hadi lan. Mükemmel. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Şu anda bence bu video bu kadar yeter bu arada. Hani şu anda kasamız 29 dolar. 10 dolarla girdik. 29 dolardayız. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bir dahaki videoda da 29 dolardan katlamaya çalışırız. Çok güzel bir seri olur. En sonunda da bıçağımızı alırız. Yoksa size çekiliş mi? Bilemem. Batarsak da piç olur. O zaman arkadaşlar bu video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.